Nasıl? Gelecek abi. Hello everyone, how are you? Okay, today we are going to ride a horse with my daughter Merva. This is road of Massif. When you are past Seytara, the left side you can see International Riding Horse Club. Evet, uluslararası bir at çiftliğine gidiyoruz. At yarışlarının olduğu bir yer. Burası Seytare. Buraya geçtikten sonra sol tarafta hemen görürsünüz. Çok güzel bir yer. Gidince görüşürüz. Hello everyone. Hello Erbil. How are you? How is going your life? Okay, today we are come to Erbil International Equestrian Club. This is mainly riding horse. Look at here. Look at here. With my daughter. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, қалдарыңыз қалай? Бүгін Эрбил қаласында атқа мінуге келдік. Мына жерде ат жарыстар бар. Негізі осы ат жарыс аттарын міне алмаймыз, бірақ та пони деген кішкене аттар бар, қытыр аттар, осыларды мінеміз. Bugün Erbil'de ata binmeye geldik kızımla. Burası gerçekten çok güzel bir yer. Ata binmeyi seviyorsanız ya da at kulübüne katılmak istiyorsanız, yani eğitim almak istiyorsanız nasıl binilmesi gerektiğini ya da yarışlara katılmak istiyorsanız tabii buralara gelebilirsiniz. Çok ama çok güzel bir yer. Birazdan inşallah içerisinde sizlerle göstereceğim, paylaşacağım. Şimdilik görüşmek üzere.
Burada atların olduğu yer. Pony atlar. Aa, міне жарыс аттары тұр ғой. Көріп отырсыздар. Hermes. Мына жерде бір ақ ат бар. Мына тазалайды кісілер. Şu atın kocaman ata baksana. Қандай үлкен бір ат ya. Ой, керемет. Осы аттар жарысатын аттар. Міне аттардың болған жері. Bak mı? Aa, bak. Look at here, so cute. Hello. You wanna see? Yeah. Here is cleaning. Then after they come and the riding horse with the ready. At binmeye hazır geliyor. Şu siyah atın güzelliğine bakar mısınız? Maşallah. Evet. Burası at yarışlarının olduğu alan. Bu alanda oluyor. Yani ben bu alana daha önce hiç gelmedim. Gördüğünüz gibi böyle yumuşak toprak mı desem artık, çok ilginç bir şey. Daha önce de hiç böyle bir atların yarıştığı bir alanı hiç görmedim. Ат жарыстарының болған жері өте керемет, әдемі, үлкен бір жер. Мен осы жерден ат сұрадым, аттарыңыз болса мен жарысамын ба деп, <laughs> оны істей алмайсың деді. Ішінде кішкене бір жер бар, сол жерден аты міне аламын. Burada uluslararası at yarışları oluyor. Dünyanın her tarafından atlarını getirip insanlar at yarışlarını yaptırabiliyorlar.
Burada oturup at eğitmenlerini izleyebilirsiniz. Görüyorsunuz. Мына жерде ат үйретіп жатыр. Көріп отырсыздар. Қандай керемет. Мынау жарыс аттар ғой, қазір дайындап жатыр. Денелері қызысын деп. Şu anda bunlar warm up yapıyorlar. Yani vücutlar ısınsın diye şu anda çalıştırıyor. Şu atların güzelliğine bakar mısınız? Evet. Burada oturarak izleyebilirsiniz. İçeride atlar da var. Efendim?
Bu ne at mı?
Yok, bunlar kocaman, görüyorsun, atlar bunlar.